Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Arkadaşlar oturun bakayım. Derviş. Oğlum bunlar ne diye toplandı buraya?
Dayı bir mevzu var onun için.
Eyvallah derviş. Gavurdağlı.
Buyur dayı.
Anlat da dinleyelim hele.
Kaç gün hastanede yattın sen dayı?
Yıllar mı oldu, seneler mi oldu? 15 günün içinde bana sanki 100 yıl gibi geldi bana.
Senin kapında beslediğin köpekler iki gün yokluğunu fırsat bildiler. Bize meydan okudular dayı. Benim 8 tane adamım bunlar yüzünden heder oldu dayı. Bir günde 8 tane adamı vurdular benim. 8 tane koç yiğidim gitti dayı. Mallarıma çöktüler. Allah sana uzun ömürler versin. Sağ salim buradasın. Ben hesabı sana soruyorum dayı.
Evet. Eyvallah Gavurdağlı. Derviş.
Emret dayı.
Ben yatarken neler oldu derviş?
Dayı ortalık karıştı.
Eyvallah derviş.
Ne olacak dayı? Bu benim 8 tane adamın hesabını kim verecek? Kime soracağım ben bu hesabı? Senin haberin yoksa o zaman haber olanları, senden habersiz bu işi yapanları bana teslim edeceksin dayı. Bunların cezasını ben keseceğim. Sana bu yakışır. Sahip çıkmayacaksın bunlara.
Gavurdağlı. Biz hiç kimseye borçlu kalmayız. Kim ne yaptıysa cezasını çekecek.
Sağ ol dayı.
Senin ne zararın varsa biz o zararını da çekecek.
Sana da bu yakışır dayı.
Ahmet'im,
Emret dayı.
Gavurdağlı'ya zararının 2 katını verin.
Emrin olur dayı.
Ahmet'im, piyasa nasıl Ahmet'im?
Çark dönüyor dayı.
Ahmet'im, benden bir derdin var mı?
Dayı, adamları vurmadan önce bana bir haber verin. Benim alacaklı olduğum adamlar var. Bana sormadan adam vuruyorsunuz. Ben bu parayı kimden alacağım dayı? Parayı işlet demesini biliyorsunuz. Benim paramı kim verecek dayı?
Ahmet'im, insanların hani ölecek saati mi var? Günü mü var? Biz kimin neyini hesaplayalım Ahmet'im?
Dayı benim paramı öldürmeyin de kimi öldürürseniz öldürün.
Ahmet'im, benim canımı sıkanı ben öldürürüm. Senin paranın peşinde değilim.
Dayı, madem borcu olan adamı vuruyorsunuz, ben de borcu vuran adamdan tahsil ederim.
Ahmet'im, vuran adam borcu mu düşünür? İsmail'im, sana selam gönderdik, almadın mı?
Benim adamı benim mekanımda posta koyarak mı gönderdin dayı?
Bu gençleri zehirleyen insanların hepsine postamı koyarım ben.
Yaralısın diye karışmadık. Gördüğüm kadar iyisin. Bundan sonra kendine dikkat et.
Tekrar bu hesap senden sorulacak Boksör İsmail. Derviş. Oğlum beni kim bıçakladı?
Soralım dayı.
Keskin. Beni niye bıçakladın anlat hele bakayım.
Geçmiş olsun dayı. Allah beterinden korusun diyeceğim ama sen de bu adamlar varken hep başına bela gelecek. Adamlara sahip çık. Çıkmıyorsan başkası sahip çıkmayı bilir.
Keskin. Benim adamlarım adam gibi adamdır. Sen kimi vurdurduğunun farkında değilsin. Sen bunun bedelini çok ağır ödeyeceksin.
Ben bedel ödemem. Bedel ödetirim. Bana bulaşanlar şimdi hepsi toprak altında. Sen adamınla kalan da tek eser budur dayı.
Başlarım yapacağınız işe. Bir borçlu adam daha gitti.
Derviş, Yusuf'a ne oldu?
Bilmiyorum dayı.
Ne demek bilmiyorum.
Ben anlatayım sana ne olduğunu dayı. Sen hastaneye düştüğünde bunlar meydanı boş buldular. Sen evladım dediğin Yusuf keskini kaldırmış. Ben kurtardım adamı. Yusuf'u da ona teslim ettim. Cezasını dedim sen kes. Sonra senin bu kapındaki adamlar var ya, Barut, yanındaki çakalları. Sen tut, senden habersiz benim garajı bastılar. 8 tane adam öldürdüler dayı. 8 tane yuva bunların yüzünden yıkıldı dayı. Mallarımı yıktılar. Yaktılar, telef ettiler. Ben gene sesimi çıkarmadım. Sana ayağa kalkmanı bekledim. Bunların hesabını ben keseceğim. Barut'u kovaladım, yurt dışına kaçtı. Öbür iki çakal daha burada. Onların hesabını keseceğim. Bilgin olsun. Barut da elinde sonunda buraya gelecek. O da bende. Haberin olsun.
Benden habersiz iş yapanın bende kredisi yoktur. Ne yaparsan yap.
Şu şerefsiz adamını uyardım. Defalarca dedim. Hastanede dedim. Keskin aldığında dedim. Oturdum dedim. Kalktım dedim. Adam edemedim dayı. Bunu sen de adam edemedin. Bu itin peşinden üzüldüğüne değmez.
Benim itimi benden başka kimse susturamaz.
Sen o itinin tasmasını sağlam bağlamazsan biz de susturmasını çok iyi biliriz dayı.
Derviş, bugün ne öğrendik biliyor musun? Tüm Adana bir, dayı bir.